Özbekistan'a gideceğiz şimdi. Özbekistan Başbakanı Abdullah Aripov, Kazakistan'ın yeni Başbakanı Alihan Smailov'u tebrik etti. Dün telefonla aradı, iki başbakan görüştüler. Devletler arası yürütülen ortak projeler ve anlaşmaların dostane, açık ve stratejik ortaklık ortamında devam edeceğini dile getirdiler. Taşkent'e gidelim şimdi. Hem bu görüşmenin ayrıntılarını alacağız hem de Özbekistan-Kazakistan ilişkileri yeni dönem. Onu konuşacağız. Şahruhbek Alimov, söz sende.
Evet Coşkun Bey, Özbekistan Başbakanı Abdullah Aripov bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Dün e, Kazakistan'a yeni atanan Başbakan e, Alihan Smailov'u tebrik etti. Yeni görevinde başarılar diledi ve Özbekistan arasında ve Kazakistan arasında devletler arası ortak projeler ve anlaşmaların yine ortak e, stratejik ortamında devam edeceğini dile getirdiler ve e, çalışmalarına başarılar diledi. Öte yandan Özbekistan Dışişleri Bakanlığı Kazakistan'daki diplomatik temsilciliklerin faaliyetine ilişkin bir açıklama daha yayınladı ve Nursultan'da bulunan Büyükelçilik, Almatı ve Aktau'da bulunan başkonsolosluklar her zamanki gibi çalışmaya devam ettiğini dile getirdi ve e, bu diplomatik temsilciliklerde operasyon merkezleri kuruldu ve vatandaşlara yardım amaçlı bu operasyon merkezlerinde zorda kalan vatandaşlara e, çeşitli yardımlar ve e, özellikle üniversite öğrencilerine yardımlar sağlanacak. Gerekli zamanlarda e, hem sosyal hem maddi ve manevi yardımlar sağlanıyor. Nursultan'da uçuşunu bekleyen vatandaşlar var ve onlara da Büyükelçilik tarafından destekler sağlanıyor. Almatı'da da Özbekistan vatandaşları ülkesine dönmek için hazırlıklar yapıyor ve Özbekistan'a gelmek isteyen vatandaşların listesi oluşturuluyor şu anda. Özbekistan Hava Yolları uçuşlarıyla ülkelerine dönecekler yakın zamanda. Fakat Almatı Havalimanı henüz e, kullanıma açık değil. Diplomatik temsilcilikler Kazakistan'ın güvenlik güçleriyle de irtibatta ve şu ana kadar tutuklanan vatandaşlar arasında Özbekistan vatandaşı bulunduğuna dair bir bilgi yoktur. Dediğimiz gibi Kazakistan'ın en yakın zamanda normal hayata dönmesi için Özbekistan'da e, taraftar ve bunun için çalışmalarını devam ettiriyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Şahruhbek Alimov Taşkent'ten aktardı ayrıntıları sevgili seyirciler.